Selamlar. Videoyu çekmek için hazırlanıyorum. Eldivensiz geçen gün çektim. Gerçekten bıraktığımda parmak uçlarımın sızlaması <laughs> tamamen bir on beş yirmi dakikayı buldu. Evet arkadaşlar. Tampere şehir merkezinden günaydın. Bakın ülkede insan var mı? Var. Yaşayan var mı? Var. Bu kadar insan sabahın köründe nereye gidiyor? Hani öğrenciler var da bu kadar da öğrenci yok. <laughs> Bu insanlar işe gidiyor. Finlandiya'da iş yok değil, ekmek yok değil. Finlandiya'da iş var, ekmek var, iş sahası var, çalışma alanları var. Her alanda, her sektörde Finlandiya'nın gerçekten çalışana ihtiyacı var. Neden mi? Ülke nüfus sayısı az diye mi? Hayır. Sosyal bir devlet olduğu için kendi vatandaşı tüm haklardan yararlanmakta. İşsizlik maaşı, ev desteği, daha sonrasında, eee, çocuk parası, gıda desteği, barınma desteği vesaire ve benzeri. Yani adamlar bütün desteği alıyorlar. Bu yüzden de çalışma şevkleri yok. Çalışsalar da maaş alıyorlar, çalışmasalar da maaş alıyorlar. Yani sonuç olarak bu insanlar hayatta çok durgunlar, çok yavaşlar, hiç aceleci değiller. Bunun da sebebi, e, devlet her halükarda kendi vatandaşına, süresiz oturum alanına, geliri olmayana her türlü destekte bulunuyor. Ee, şöyle söyleyeceğim. Ben işsizlik maaşı almıyorum. Sosyal bir yardım da almıyorum ama, e, hayırlısıyla <laughs> e, valla azim mi diyeyim, istikrar mı diyeyim, e, çaba mı diyeyim, nedir bilmiyorum. Sonunda başardım. E, başarılarımın karşılığını da alıyorum gibi. Bu arada hemen göstermek istiyorum. doksan beş oktan bir nokta seksen altı, doksan sekiz bir nokta doksan altı, dizel bir nokta seksen yedi. Dizel arabaları ülkeden kaldıracaklar. Tamamen benzinliğe geçeceklermiş. Böyle bir haber okudum ama işte Fincemiz ne kadar <laughs> detaylı bir öğrenirsem onun da size bilgisini ve açıklamasını yaparım.
Şimdi çalışmıyorlar. Yani beş dakikada bitirilebilecek bir iş yarım saat sürebiliyor Finlilerde. Bunu gayet, e, görüyorum da, yaşıyorum da, biliyorum da. Çünkü onların çalıştığı yerlerden biz de hizmet alıyoruz. Yani müşteriyiz. Ama bir Asyalı, bir göçmen, bir öğrenci çalışıyorsa, e, <laughs> gayet işler hızlı gidiyor. O yüzden ülke personel alımı, işçi alımı, aa, kendi kadrosunda istihdam, bunları yapıyor. Ben de şu anda istihdam bürosuna bağlı, eee, daha Fince'yi öğrenememiş bir göçmen olarak haftada iki gün onlarla beraber çalışacağım dilimi geliştirebilmek için. Ha, çok büyük bir maaş almayacağım ama yine haftada iki gün, eee, yemek saatinde çıkıyoruz. Eee, bir buçuk saatlik bir mesaim olacak. Yani üç saat diyelim. Karşılığında <laughs> açıkça söylüyorum, eee, beş yüz euro harçlık alacağım. Eee, sabah on, öğlen bir, eee, saat on bire on geçe yemeğin var. Saat on ikiyi çeyrek geçeye kadar. Eee, bir saati de düşsek arada yani iki saatlik bir şey için teşvik ediyorlar, çağırdılar, kabul ettiler. Kendileri istediler daha doğrusu, ben başvuru yapmadım. Bilginiz olsun, siz de geldiğinizde, entegrasyon sürecinde olduğunuzda danışmanınıza söyleyebilirsiniz. Ben, eee, para almadan da dilimi geliştirmek için çalışmak istiyorum diyebilirsiniz. Bunu dedikten sonra sizin için zaten her şeyi yapıyorlar. Çünkü bu insanlar iyi niyetli, yalanı bilmiyorlar ama salak da değiller. Hani onlar da kendi menfaatleri doğrultusunda yapıyorlar. Belki de benim orada yapacağım işi, eee, bir Finliye ya da Fincesi çok iyi olan birine iki bin iki bin beş yüz euro vererek, e, haftanın beş günü yaptırıyor. Ben ne yapacağım? İnanın ben de bilmiyorum. Eee, ben tüm hünerlerimi söyledim. Hani öğretmen olduğumu, daha sonrasında okuduğum okullardan işte bankacılık yaptığımı, yani hem eğitim alanında hem de finans alanında yetilerim olduğunu, üniversite diplomalarımı, lise diplomalarımı, aldığım tüm eğitimlerin, sertifikaların, bu arada çakma sertifika değil arkadaşlar, Türkiye'de parayla veriliyormuş. Kendi çalıştığımız kurumlarda aldığımız işte netsisler, muhasebeler, e, <laughs> bunlarla ilgili sertifikalar.
Bunları sundum. İşte bunlara yönelik bakalım. Göreceğiz. Onların da videolarını paylaşacağım. Merak etmeyin. Yani siz görmek istemeseniz de ben mutlaka paylaşacağım. Ee, dediğim gibi iş var. İş yok değil. Sektör çok. Sektör yok değil. Ama şöyle bir durum var. Fince yoksa bunlar yok. Ya da C iki İngilizceniz olacak. İngilizce alanında çalışan, Fince ile bağı olmayan bir şirkette çalışabilirsiniz. Ama dediğim İngilizce de sizin o sektörde akademik bir İngilizcenizin olması lazım. Çünkü yabancı dil dediğimiz ya da aa, nasıl diyeyim, ya şöyle bahsedeyim. E, do-, nasıl doktorlar işte bahsediyorlar, e, raporlarında yazıyorlar. İşte fennektal tuptan girdiğinde out damarın oradan rektal bir şey oldu falan filan. İşte hani hep böyle şeyler vardır ya. Ya biz nasıl o terimleri bilmiyorsak burada da gireceğin, çalışacağın sektörün dilini, o dildeki kelimeleri, paraphrase hallerini falan bilmek gerekiyor ki burada çalışmak o şekilde sunuluyor. Yoksa gerçekten Fince yoksa burada iş yok. Ama Fincen varsa burada iş var. Meslek grupları çok. Kadın erkek ayırt etmeden temizlik, hastane, hemşirelik, eee, araba tamiri, ev tamiri. Ya çünkü evler çok eski burası. Türkiye gibi değil, hani kentsel dönüşüm olayı olsun. Eski evler sürekli yenilenmekte. Temelleri de sağlam yapıldığı için yenilenen evlere tabii ki inşaattan anlayan, işten anlayan insanlar aranıyor. Ama bunun da Fince olması gerekiyor. Neden? Çünkü çalışacağın kişi Finli. Ee, şöyle bir durum var. Eğer isterseniz, bu videoyu izliyorsanız, Finlandiya'ya gelmek, Finlandiya'da çalışmak istiyorsanız, burada yaşamak istiyorsanız, belirli bir sürede bu ülkenin koşullarına hani razı geliriz diyebiliyorsanız yorumların altına yazın. Ben tamamen hani buraya gelip ne kadar süre bekleyip ne kadar süre geçmesi gerektiğini, hangi okullar, hangi bölümler, hangi meslekler, bunları tek tek size gerçekten gönül rahatlığıyla anlatabilirim. Ee, ama eğer ilginizi böyle bir şey çekmiyorsa da boşu boşuna, e, kimsenin de canını sıkmak istemem. Ama hani talep varsa o videoyu da hazırlayabilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Paku. Bir gün size Paku'yu da anlatırım.